Bonjour à tous, soyez les bienvenus dans ce nouvel épisode de Business Planet ici à Nantes.
Business Planet'in bu bölümünde Fransa'nın Nantes şehrindeyiz.
Alors chaque année, il y a quatre cent cinquante mille transmissions d'entreprises en Europe, une étape fondamentale à laquelle ne survivent pas un tiers des entreprises.
Avrupa'da her yıl dört yüz elli bin işletme el değiştiriyor ve şirketlerin üçte biri bu süreci mutlaka yaşıyor. Bu sorun için çeşitli çözüm yolları mevcut.
Oui, mais voilà, parmi les méthodes qui fonctionnent, il y a la création de coopératives, le rachat des entreprises par les salariés.
Bunlardan biri de kooperatifler. Yani şirketin çalışanları tarafından satın alınması. Şimdi birlikte bakalım.
Regardez.
Jean-Paul Haspot yirmi beş yıl önce kurduğu şirketini iki bin dörtte satışa çıkarmış. Alıcı çıkmaması üzerine firma çalışanlarından oluşan bir kooperatif kurmaya karar vermiş. Bu projeye şimdi şirketin genel müdürü olan o zamanki üretim müdürüne güvenerek girmiş.
Je suis allé chercher un leader, c'était fondamental pour la réussite du projet.
Bir lider arayışına girdim. Projenin başarısı için bu çok önemliydi. Sonraki iki buçuk yılda işlerin yolunda gittiğinden emin olmak için şirketin bünyesinde kaldım.
J'ai financé moi-même un tiers du prix de la cession et je suis resté deux ans et demi pour être sûr que ça fonctionne.
Şirket çalışanları kooperatif projesine yüzde seksen oranında destek verdi ve minimum bin beş yüz euroluk sosyal pay onaylayarak bu dinamik işletmede yer aldı.
Déjà au départ, c'est une entreprise saine.
Çok güzel bir başlangıç yaptık. El değiştirmeden sonra yıllık gelirimiz iki kat artarak on milyon euroyu buldu.
D'ailleurs, depuis, on a doublé le chiffre d'affaires. Aujourd'hui, on fait dix millions d'euros de chiffre d'affaires.
İşçi sayımızı da iki kat arttırdık ve bütün bunları krize rağmen başardık.
On a également doublé l'effectif. On est aujourd'hui une centaine de personnes. Tout ça malgré la crise.
Bu işletme bir kooperatif ama gerçek bir şirket gibi işliyor. Sağlam bir iş planı ve gerçekçi bir kar hedefi var.
Notre modèle, c'est pas d'autogestion.
Firmanın stratejileri üzerinde çalışan bir icra kurulumuz var ve bunları yönetim kurulunun onayıyla hayata geçiriyoruz.
On a un comité de pilotage qui réfléchit à la stratégie de l'entreprise. Ensuite, on valide avec notre conseil d'administration.
Les coopératives représentent aujourd'hui cinq millions quatre cent mille emplois en Europe, un chiffre qui ne cesse d'augmenter.
Kooperatifler Avrupa'da toplam beş nokta dört milyon çalışanı temsil ediyor ve bu sayı gittikçe artıyor. Sistemi daha iyi anlamak için bazı bilgiler geliyor şimdi de.
Quelques infos tout de suite pour mieux comprendre le système.
Batı Fransa Kooperatifler Birliği Fransa'da şirket transferleri için prosedürleri hazırlıyor ve el değiştirme sürecini takip ediyor. Bünyesindeki uzmanlar birçok kooperatife teftişte bulunmuş ve birlikte iş planlarını hazırlamışlar.
La transmission aux salariés réduit par deux le risque d'échec car elle permet une conservation du savoir-faire de l'entreprise en rassurant à la fois les clients, les partenaires de l'entreprise ainsi que les salariés impliqués dans le projet.
Şirketin çalışanlara devri iki kat daha avantajlı. Zira işletmenin know-how birikimi korunmuş olurken bu hem müşterilerin ve ortakların hem de çalışanların güvenini artırıyor.
Nous apprenons aux salariés à devenir co-entrepreneurs de l'entreprise.
Çalışanlara işletmelerinin ortağı olmaları için teşvikte bulunuyoruz.
Alors par le biais de formations, formations à dimension économique, donc savoir lire un bilan, connaître également les spécificités juridiques de la SCOP pour pouvoir participer sereinement aux décisions collectives de l'entreprise.
Bunun için bazı eğitimlerimiz var. Örneğin genel şirket muhasebesi ve kooperatif sisteminin yasal temelleri gibi.
Pour moi, les clés du succès sont un accompagnement suffisamment long, un leader incontestable et incontesté, beaucoup de communication, dire ce qu'on va faire et faire ce qu'on a dit.
Bana göre başarının sırları şunlar: tatmin edici bir danışmanlık, herkesin benimsediği bir liderlik ve güçlü bir iletişim. Ayrıca gerçekten yapacağınız şeyi söz vermek ve söz verdiğinizi de yapmak.